Sevgili Aslan Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte dört on Temmuz haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bunlara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili aslanlar, beş Temmuz'da Mars Boğa burcuna geçiş yapıyor. yirmi Ağustos'a kadar burada olacak. Sizlerin onuncu evine etki ediyor. Kariyer hayatınız ön planda olacak. Kariyer hayatınızla ilgili daha fazla mücadeleci olacağınız bir zaman dilimi. Buralarda artık bir şeyleri değiştirmek ve istediğiniz konumu elde etmek adına efor sarf edeceksiniz. Kararlı bir şekilde yılmadan, bıkmadan, azimli bir şekilde ilerleyebileceksiniz. Başarı elde edebileceğinizi söylemek mümkün. Yöneticiler, üstlerle ilgili konular gündeminizde olabilir. Bazı konularda onlarla aynı fikirde olmayabilir. Bunları onlara anlatırken daha sakin olmanızda fayda var. Bazı sıkıntılar yaşanabilir çünkü sevgili aslanlar. Kariyer hayatınızla, iş hayatınızla ilgili konularda bir takım pürüzler yaşanabilir. Daha sakin, daha sağlam adımlar atmaya özen göstermenizde fayda olacaktır. İş ve kariyer hayatınızda çalıştığınız kişilerle daha rekabetçi olabileceğiniz bir süreç. Abartılı davranmamaya, onlarla zıtlaşmamaya da özen göstermenizde fayda var. Bir takım sıkıntılar yaşanabilir. Aynı zamanda Merkür Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. on dokuz Temmuz'a kadar burada olacak. on ikinci evinize etki ediyor. Kendinizi, duygularınızı, düşüncelerinizi çok rahat ifade edemeyebilir, olaylara çok dahil olmak yerine geri planda kalmayı tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda arka planda bir takım işler dönebilir, laflar, sözler, dedikodular, bunlara biraz canınız sıkılabilir. Düşmanlıklara karşı dikkatli olmanızda fayda olacaktır. Bazı insanlar size zarar vermek isteyebilir sevgili aslanlar. Kendinizi biraz gergin, endişeli ve yorgun hissedebilirsiniz. Yalnız kalmak isteyip inzivaya çekilebilirsiniz.
Belki bir tatile giderek daha sakin bir yerlerde kafa dinleyebilirsiniz. Geçmişte yaşadığınız bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Geçmiş anılarınızı anımsayabilir, geçmiş travmalarınız tetiklenebilir. Düşüncelerinizi, planlarınızı çevrenizdeki insanlarla paylaşmak için çok doğru bir zaman olmayabilir. Gizlilik içinde yürütüp gerçekleştirdikten sonra onlarla paylaşmanız daha doğru bir karar olacaktır sevgili aslanlar. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili aslanlar.